Her incirler ne kadar?
İncir mi? yetmiş beş lira.
Neden inciri? Boyacık mı?
Boyacık.
Tamam.
Tamam.
Maşallah ticarete devam.
Tabii canım. Devam. Dün siyaset etmişik, Allah razı olsun hemen geldi.
Tabii.
Gören hemen geldi, gören ha.
E ben seni onun için çekiyorum ya.
Ya Allah razı olsun geldi zaten.
Şey mi, Kızılcı değil mi?
Ya Kızılcı.
Tabii ben çok takip eden var ya.
E va va doğru.
Ne diyorlar?
Hemen geldi Sadik Dogramaci böyle böyle dedi. Tamam dedim, doğru.
<laughs> Tamam. <laughs> Ho- Sefer hoşuna gitti mi?
Ha. Gitmez mi lan, ne demek ya?
<laughs> Hizmetten mi bu?
E tabii canım, hizmet tabii. Ne demek?
Cumartesi pazarının yıldızı Tuncay. Tuncay vallahi ta sana nereden bir yorum yazdılar ya.
Yazarlar hocam ya.
E, neydi bir dakika o?
Ha buyurun abi.
Tire'den mi?
Ablam buyurun.
Ödemiş'ten bir yorum yazdı vallahi.
Tanıyorlar hocam.
Çok tanıyan var ya sen.
Allah razı olsun ya hepinizden de.
Yeşilçam ağaçsı gibisin vallahi.
<laughs> Geleceğin yeşil, Yeşilçam mıyım hocam?
Ki, tam uygun bak, kıyamet uygun.
Ya doğal adamız hocam ya. Neyse o. Bu mesela bizim yörüklerin simgesi.
Sat. Evet.
Yani doğal olmak lazım. Sıcaklara rağmen yine de devam.
Devam. Nihat senin sattın mı?
Biraz sattık hocam.
He.
Kapatlar gibi.
Köylüde çıktı mı para etmiyor.
Aynen ya.
Bizim köylü işinde çıkınca kadar bitiyor.
Kışın hormonu domates kırk liraya.
E, evet
Kışın hormonlu e, domatesi kırk elli lira yiyorlar.
Yaz geldi.
Şimdi yemiyorlar vallahi ya.
yirmi lira domates yemiyorlar yine. Vallahi billahi yemiyorlar.
Olmaz bu işler.
Abla erik yirmi lira. Hepsi sana olduğu gibi altmış lira. Ver elli lira.
Tamam yirmi beş olsun.
Ya ora, oral düzen alsın dedim ben ya.
Muhtarım. Muhtarım kolay gelsin.
Hocam hoş geldiniz.
Hizmete devam.
Devam. Çay balığı bitti.
Ha bitti mi çay balığı?
Çay balığı bitti.
Mehmet çay balığı güzel midir?
Harika bir balık.
Yağda mı olur?
Yağda tabi tatlı su balığı genelde yağda olur. Mısır unuyla bol yağda. Ee, bir de balığı kurutmayacaksın.
Az az şey yapacak.
Biraz sulu kalacak. Çırpı ateşinde yapacaksın bu havada bahçeye şey.
He.
Çırpı ateşinde.
E herkes çırpıyı nerede bulacak ya?
Ya evin önünde illaki bir havaç vardır ya dalını görüverecek hemen.
Yıldıray sen balık almıyor mu?
Aldığı yayın yıldan.
Ha yayın ha. Bir tane yayın balığı vardı, onu al sen aldın ha.
Onu ben aldım.
Sen nasılsın hocam?
İyi Allah'a şükür ya.
Hava durumu nasıl?
Hava durumu güzel.
Güzel, çok güzel. Ya sen güzel oldun, hava durumu da güzel hocam.
Ama insanları memnun etmek çok zor Mehmet ya.
Oo, şimdi ettiğin...
İnsana on defa iyilik yaparsın, daha fazlasını istiyorlar.
Hayır, yapacaksın. Bizim işimiz o.
Ha sen mutlu olarak yap da.
Yo, biz muhtar olmadan önce de yapıyorduk. İnsanları mutlu ediyorduk yani.
Taze balık, taze balık, taze balık, taze balık.
Mutlu edeceğiz esnaflar olarak ama.
Aynen aynen.
Barınabilmemiz için bu iş bu. İnsanlar bize taş atabilir ama biz gül atacağız.
Aynen. Eylül'ün beşinde mi açılıyor sezon?
Evet.
Bugün üç Ağustos, bir ay kalmış.
Nasip olursa inşallah.
Tamam.
Ondan sonra devam. Sazan hazır Ahmet Bey.
Aynen. Ay. Semih Bey işler nasıl, değil mi?
İyi Allah'a şükür hocam ya. Kahvaltı yapıyor.
Hocam meşhur edeceğim bizi gene ha.
Vallahi. Sen
Paylaştıklarınızı biz göremiyoruz.
Demirci yaşama baksan ya ya. Demirci yaşama bak. Demir...
Şu şekilde. O kadar çok var ki. Biz hangisindeydi onu bulamıyoruz.
Ya çok paylaşım oluyor ya.
Sabah suyu canlı balıklar geldi. Sabah suyu canlı balıklar geldi. Bu ne güzellik.
Sana kıyamamış. Abi. Doğru altı çek hemen ya.
Işıl ışıl.
Merhaba. Terzi senin köyde peynir yok mu? Köyde peynir yok mu?
Bak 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 da burada daha iyi.
Öyle mi?
İyi.
İsmail duymasın burada daha iyi oldun valla.
Yıllardan beri bunları alırım ben de.
Kim o?
Şu Asya Asya.
Ha iyidir Asya, iyidir, tamam. Tamam, selam söyle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Tamam.
Burada görülüyor mu iyice?
Bir dakika dur.